Ne yapayım aga? C S oynuyor. İyi tamam Tiki. Aga inanmayacaksın ama bugün dondurmacı açıyorum Gafur'a. Evet aga, dondurmacı açıyoruz. Neyse ben seni Gafur'u arayacağım. Dondurmacı açtığını söyleyeyim. Arabasını getirsin koysunlar. Biz de parayı kazanmaya gideriz. Tiki. Ulan Gafur'u aradım. Hala is-, evden isim almışlar. Neyse. Mecburen tek başına çalışacağım artık.
Oo, turuncu teyze bak uğruna dondurmacı açmışsın.
Hem de nasıl hemen. Hem de nasıl. Bir de sormadan nasıl mısın diye soruyorsun.
Neyse bana bir tane çikolatalı dondurma verebilir misin?
Al şu çikolatalı dondurmayı. Ha, parayı yüz T L olabilir.
Oha lan, biraz daha pahalı değil mi?
Ulan sanki yüz T L almıyor sanki anasını satayım. Al yüz T L'ni defol git.
İyi hadi bakalım.
Hadi ver bakayım parayı.
Çok güzel bir dondurma. Al bakalım yüz T L. Hadi bana görüşürüz.
İyi ki dondurmayı yüz T L verdim. Onun da biraz da gönderdi gelsin. Ee, Muhsin gelmedi. Neyse artık dondurmacıyı kaldıracağım, yarın devam edeceğim. Alo, ha, kovduk mu? Niye hocam, ne yaptık ki biz ya?
Ulan dondurmayı hepsi kim bitirdi terbiyesizler.
Akan sen dalga mı geçiyorsun ya? Biz dondurmacıyı ne oğlum, ne biz yiyelim ya?
Kovuldunuz.
Tamam abi, zaten bir pislik dükkanı kalmadı zaten, kapat. Hadi gel lan buraya ya.